Son sorularımı sorayım da filmle ilgili biraz daha konuşalım ayrıca ama bir Beşiktaşlı olarak, Beşiktaşlı mısın ayrıca bilmiyorum.
Beşiktaşlıyım tabii.
Bu sene şampiyonluğa en yakın kimi görüyorsun?
Ya gönlümden geçen Beşiktaş, inşallah Beşiktaş.
Gönlünden geçen Beşiktaş. Vallahi herkes bu sene enteresan futbol oynuyor.
Ya hayır, en güzel futbolu oynayan da Beşiktaş gerçekten. Yani hak eden takım Beşiktaş.
İyi futbol oynuyorlar. Evet, iyi futbol oynuyorlar yani. Güzel bir uyum yakaladılar ve takım genç takım yani ileride çok daha şey yapabilirler.
Evet. Evet.
Peki adada en çok neyi özlüyorsun diye sorayım.
Arkadaşlarımla.
Arkadaşlarını.
Evet.
Palmiye ağacını değil herhalde.
Palmiye ağaçlarını. O adada ne özlenmez. Filmle ilgili özür diliyorum. Kusura bakmayın.
Rica ederim.
Her zaman.
Yani
Gördüm. O giderken gördüm. Yolda gördüm ben onu. Filmle ilgili söyle.
Söyleyeyim mi? Film Karadeniz'de, Sinop, Rize'de ve İstanbul'da çekimlerimiz oldu. Görsel bir şölen var.
Evet. Harika.
Karakterimle ilgili söyleyebilirim.
Karakterinle ilgili söyleyebilirsin.
İsmail Bey haksız yere, İsmail Bey sevgili Cansel Elçin'in canlandırdığı karakter. Çok güzel bir uyumumuz vardı Cansel'le. Haksız sebeple, düşünce özgürlüğünden dolayı hapse düşüyor.
Aha.
Ve ben de üç çocuğumla beraber, biri Haluk, sevgili Haluk, çetin bir hayatta kalma mücadelesi veriyorum.
Beraber mücadele süresi.
Evet.
beni cezbeden, projede en çok cezbeden konu aslında babasının iade itibarını isteyen bir avukatı canlandırıyorum ama yakın tarihimizde olan bir haksızlık var. Haksız yere hüküm giyen de sağlı sollu düşüncesi, inancı ne olursa olsun herkesin iade itibarını isteyen, temsilen isteyen bir avukatı canlandırmam güzeldi. Çünkü ben özel hayatımda da ötekileştirmeyi hiç sevmem. Yani bir grubu kesinlikle, kesinlikle.
Adaletli davranmaktan yanasın.
O yüzden de zaten ötekileştirirsek hani bazen kendi çocuklarımızla ya da yeğenimiz, arkadaşlarımızın çocukları da okulda kimin yanında oturduğunu bilmiyoruz. O yüzden o çocuklar da bizim için o kadar önemli. Çünkü onlar yanlış yaparsa bizim çocukları da etkileyecek. Doğal olarak da Ahmet karakteri, benim canlandırdığım karakter filmde böyle bir iade itibarının peşinde ve kendisini sevgiye kapatmış. Burcu Kıratlı'nın da oynadığı karakterle beraber tekrar Burcu onu hayata kazandırıyor.
Evet, bizim hikaye, filmin adı tekrar söylüyorum, bugün vizyona girdi. Bu sene çok fazla komedi filmi yapıldı. Biraz böyle ağır filmler, dram filmleri, biraz böyle hikayeli olan filmler daha azdı. Aslında destek de oldu oraya.
Evet.
İyi de oldu yani.
Çok ağır bir hikayesi var, ağır draması var.
Böyle bir filmin gelmesi. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Bütün ekibe tekrar
Çok teşekkürler.
Evet.
Ve bizim
teşekkür ediyoruz.
Set ekibine teşekkür ederim.
hikaye oldu, benim hikayem, her birimizin ayrı hikayesi. Bence olacak herkesin hikayesi, herkes kendinden bir şeyler bulacak.
Aile hikayesi ve aşk hikayesi dinlemek isteyen ve bir döneme bir bakış açısıyla bak, yani nereden bakıldığını merak edenler varsa Gidip izleyebilirler. Konser, herhangi bir şey, söylemek istediğim bir şey.
Aynen. Yarın akşam Eskişehir'deyiz.
Neredesin? 222'de misin yoksa?
Yok, SPR'de.
Evet, SPR'desin.
Sonra 16 Nisan, daha önce bir şeyler var ama onları tam bilmiyorum. 16 Nisan'da Ankara, 22 Nisan'da Çanakkale. Yine Mayıs'ın başlarında bir şeyler var ama 27 Mayıs'ta da İstanbul Hayal Kahvesi. Onun dışındakileri de öğrenecekler şeylerden.
Bol şanslar diliyoruz.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun efendim.
Çok mersi.
Gökhan'cığım parçaya geçeceğiz. Hocam son bir şeyler söylemek ister misiniz? Tekrar ben polis gününüzü bir kere daha kutlayayım vesileyle ama.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bizi çağırdığınız, davet ettiğiniz için, bu yeni oluşumla alakalı gündeme getirdiğiniz için ayrıca teşekkür ederiz. Gerçekten yani rehine müzakere konusu biraz farklı bir perspektifti. Başta benimle beraber çalışan ekipteki arkadaşlarımıza, diğer bizim GASP bürodaki arkadaşlarımıza buradan teşekkür ediyoruz. Çağırdığınız için de ayrıca teşekkür ediyoruz size.
Biz teşekkür ederiz müdürüm. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Kesinlikle. Bizim için hayatlarını feda ediyorlar.
Röportajı kim yaptıysa ona da teşekkür ediyoruz. Oralardan öğrendik yani. İyi bir röportaj olmuş.
Sağ olsunlar.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Pardon.
Ben yok, estağfurullah bölüyordum, kusura bakma ama bizim için gerçekten hayatlarını feda ediyorlar. Bizim haberimiz bile yok.
Sağ olsunlar.
Evet, bu işi zaten fıtratında bu var.
Teşekkür ederim.
Böyle bir iş yani. Gökhan'cığım hangi parçayı çalıyoruz? Bir söyleyeceğimiz bir şeyler var mı?
Çok teşekkür ederim gerçekten. Hani bu çok güzel bir gece oluyor her zaman.
Ben teşekkür ederim.
Beyaz sana katıldığım zaman.
Harika. Çocuğuna da ne güzel buradan mesajı gönderdin.
Evet, aynen. Evet, vallahi çok güzel oldu.
Harika iş oldu yani.
O vesileyle çok teşekkür ederim. Şey yapalım. Şu çatı katı yapalım yine. Ama hep beraber
Tamam.
Evet.
söyleyelim.
Yes.
Tamam. Sen yayından önce de bir şey söylemiştin ya. Burada hangi parçaydı senin?
Benim şarkım mı?
Senin şarkın tabii. Biz burada otururken ikimiz şunu söylesem mi dedin, söyledin ya, bir çaldın.
İşte dön yaptık. Büyük insan mı?
Hangisini istiyorsunuz? Ne? Bir öykü, çatı katı, sen kafana göre söyle. Evet, evet.
Çatı katı yapalım.
Büyük insan.
Beraber söyleyelim. Olur mu?
Büyük insan.
Evet ya.
Büyük insan mı yapalım?
Büyük insan diyor herkes.
Ya çatı katı.
Çatı katı yapalım. Zeynep de söyleyecek.
Biz de teşekkür ediyoruz
Aa beraber,
Ya.
bu arada.
tamam olur.
Öyle
Ha?
Biz de teşekkür ediyoruz.
yani.
Neye teşekkür ediyorsun? Bize mi?
Evet.
Ya ne demek ya? Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.